Değerli takipçilerim merhabalar. Herkese iyi seyirler diliyorum. Bölgesel Amatör Lig dördüncü grupta ee, haftanın sonuçları ve puan durumu, haftanın analizini yapacağım. Yarın biliyorsunuz e, önemli bir karşılaşma var. Galatasaray e, yarın hemen kısaca şeye bakmak istiyorum. Görüntü ve ses kaliteme. Galatasaray ee, yarın Evet. Değerli takipçilerim, Bölgesel Amatör Lig'de Bölgesel Amatör Lig dördüncü grupta ee, karşılaşmalar tamamlandı. Bu karşılaşmalara göre alınan sonuçlar şu şekilde oldu. E, Çaycuma iki, e, Yeniçağ sıfır, Bartın sıfır, Çankırı iki, Çarşamba bir, Turhal sıfır, Eflani üç, Sinop iki, Kırşehir Yetişen Yıldızlar sıfır, Bafra iki, Merzifon sıfır, Ladik bir, Sorgun iki, Devrek sıfır şeklinde tamamlandı. E, Çankırı'nın, Bafra'nın ve Ladik'in üç tane deplasman takımı e, deplasmandan galibiyetle döndü ve bu takımlarda hepsi de tesadüf ki on kişi kaldılar. Buna göre e, oluşan puan durumu şu şekilde oluş, oldu. E, Çankırı yirmi bir puanla lider. Çarşamba yirmi bir puan, Çaycuma on sekiz, Sorgun on iki, Ladik on iki, Bafra on bir, Turhal dokuz, Yeniçağ dokuz, Kırşehir Yetişen Yıldızlar e, sekiz, Merzifon sekiz, Sinopspor altı, Bartınspor altı, Devrek. Değerli takipçilerim, evet seste bir problem varmış. Tekrardan yayın açacağım. Kapatıyorum bu yayını. Yayını, bu yayında bir sıkıntı oldu. Tekrardan kapatıyorum. Tekrar tek hemen açacağım. Bir dakika sonra tekrardan açacağım. Canlı yayını bitir nerede vardı burada? Hemen hemen açıyorum.